Merhabalar, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki biz Bursa firmasıyız. Tüm Türkiye'ye servisimiz var. Güzellik ve sağlık üzerine bütün ekipmanları satıyoruz. Yani arkada da gözüktüğü gibi. Yaklaşık yani 7 yıllık bir firmayız. Tüm Türkiye'ye destek veriyoruz bu şekilde.
Pandemi süreci sektörü nasıl etkiledi, sizleri nasıl etkiledi?
Yani açıkçası işlerimiz çok yavaşladı. Yani hatta durdu yani o yasak döneminde. Çünkü salonlar kapalıydı. İnsanlar risk alıp cihaz yatırımı yapmak istemiyorlar önlerini göremedikleri için. O yüzden hala bir hareket yok. Yani eskisi gibi değil işlerimiz. Tabii ödemeler aksadı. Düzenli ödeyen müşterilerimiz ödeme yapamadı. Yani etkilendik sektörden.
Fuar hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Fuarda nasıl değerlendirdiniz?
Yani fuar şu an için güzel gözüküyor. Tabii biraz daha hareket bekliyoruz. Bu pandeminin de etkisiyle insanların gelmeyeceğini düşünüyoruz. Yani daha az geleceğini düşünüyoruz. Yani inşallah istediğimiz gibi geçer ama biraz yani bugün daha azdı. Önümüzdeki günlerde artmasını bekliyoruz. İnşallah.
Görüşleriniz için teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar.
Teşekkürler, hoşça kalın.